Herkese merhaba. Yine bir düğün nişan hazırlıklarıyla karşınızdayım. Yine bir geline gelen nişan bohçasını çekeceğim sizler için. Hemen bohçalarımızı açmakla başlıyoruz. Şöyle bohçamızı hemen açıyorum. Bu Kur'an çantası. İçinde Kur'an-ı Kerim var. Tesbih var. Şöyle teker teker açıp göstereyim. Şöyle çok şık taşlı bir zikirmatik. Hepsi set halinde. Aynı renkten. Şöyle tesbihi. Yine aynı renk takım olarak Kur'an-ı Kerim'i kutu içerisinde. Açalım içini. Bu şekilde. Kur'an-ı Kerim kılıfımız, seti, havlusu. Yine bir tesbih iliştirmişler kenarına, çok hoş, sedef gibi. Bu da seccadesi, hepsi takım halinde. Bir diğer bohçamız, tabii biz önceden açtığımız için bunları dağınık bir şekilde duruyor. Sofra örtüsü koymuşlar bir tane, şu şekilde. Yelek patik takımı, el örgüsü yelek ve patik takımı. Şöyle bir yine bir seccade ve nevresim takımı. Sırada zarf şeklinde bohça hazırlamışlar. Çok şık. İçine havlu koymuşlar. El yüz havluları, mutfak havluları. Şurada şöyle el yüz havlusu. Şu şekilde kenardan örnekleri. Mutfak havluları. Bu da diğer paketteki el yüz havluları. Diğer zarf bohçamızda gelin hanıma koydukları lifler, patikleri. Ve son olarak şu şekilde yazmaları iki paket halinde koymuşlar. Bohça olarak da son gelinin annesine ve babasına konulan hediyeler var. Çıkartıyorum hemen. Gelin hanımın annesine çorap, patik, çok şık bir tespih seti. Yine gelin hanımın annesine yazması.
Seccadesi, anne yeleği ve son olarak da anne penyesi. Burada da gelin hanıma konulan hediyelik, gelin hanımın babasına konulan hediyelikler var. Açalım hemen. Şöyle bir ayak havlusu koymuşlar. Dantelli. Yine bir seccade ve tespih takım yapmışlar. Ve gömlek. Bohçalarımızdan sonra yine devam ediyoruz. Şu şekilde havlu seti konulmuş. Şöyle kutulu bir nevresim takımı. Özür dilerim, nevresim değil, pike takımı. <laughs> Serili halinin görüntüsü. Böyle bavulunda da küçük bavul bu. Şöyle çok şık bir kutu içerisinde pijama takımları, özel eşyaları. Yine büyük valizin içinde de yine güzel şık kutular içerisinde kıyafetleri var. O tarafta ayakkabıları, şalları, çantası, diğer yine eşyaları, kıyafetleri var. Açmıyorum, orada çok fazla <laughs> marka yazısı var ve özel eşya olduğu için görmeye gerek yok. Bu çantamızın içinde de yine kişisel bakım ürünleri var. Onu da açmayı çok isterdim ama çok fazla marka var. O yüzden açamıyorum maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bizim gibi böyle hayırlı bir yola çıkanlara Allah kolaylıklar nasip etsin.